Bugün video çekiyoruz arkadaşlar. Şarkımızın şarkı çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan hemen başlayacağız.
Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. De yürü yürü de muhannet gelin. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Digedenin kızı senden yar olmaz. De yürü yürü de zalimin kızı. De yürü yürü de zalimin kızı. Esti acı poyraz ayırdı bizi. De yürü yürü de muhannet gelin. Ok vurdun sineme, yaram çok derin. Kırmızılar giymiş alına oynar. Kırmızılar giymiş alına oynar. Deste zülüflerin teline oynar. De yürü yürü de muhannet gelin. Yar beni bırakmış eline oynar. Yar beni bırakmış eline oynar. Eline oynayan yarı neyleyim? De yürü yürü de muhannet gelin. De yürü yürü de zalim Kızı, esti acı poyraz ayırdı bizi. Yürü yürü de muhannet gelin, ok vurdun sineme, yaram çok derin.
Abone olmayı unutmayın.